Konya'da çok önemli işler yaparken altyapıda da tarihi işlere imza atıyoruz. 2018 yılında yaptığımız kanalizasyon master planı çerçevesinde 3 aşamalı planımızın şu anda ikinci aşamasındayız. Birinci aşamadaki işlerimizi tamamladık. İnşallah gelecek yıl itibariyle ikinci aşamada tamamlanmış olacak. Bu kapsamda Sancak Büsan ilave bir kanalizasyon hattı inşa ediyoruz. 3000'lik borularla yaptığımız hattımızın toplam uzunluğu 6766 metre. 326 milyon lira maliyetle başladığımız bu işin bir kısmını mikrotünel, bir kısmını da aç kapı olarak gerçekleştiriyoruz. Şu anda Sancak Mahallesi'nden sanayiye giden etapta çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyor. %40 aşamasına gelmiş durumdayız. İnşallah tamamlandığında özellikle yoğun yağışlarda Yazır, Sancak, Bosna Hersek, Kosova mahallelerimizdeki yağmur suyu kaynaklı taşkınların önüne geçmeyi amaçlıyoruz. İnşallah kanalizasyon master plan çerçevesinde yaptığımız işlerin 3. aşamasında tamamlayarak Konya'mızdaki hem kanalizasyon altyapısını güçlendirmeyi hem de afet durumlarında, acil durumlarda, yoğun yağışlarda su baskınlarının önüne geçmeyi hedefliyoruz. Emeği geçen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.